1984 Kasım'ı. 6 Kasım'dan sonra kış günleri başlardı. O yıl gördüğüm, yaşadığım en sert, en soğuk kışıydı. 1984-1985 kışı Kayseri'de. Kış günü başladım mesleğe. Şehir çıkışındaki şeker fabrikasını biraz geçince meyve suyu fabrikasının karşısındaki okulda, Kayseri 3. Endüstri Meslek Lisesi'nde. Okulda tesviye ve elektrik olmak üzere iki bölüm vardı. Ben tesviyeciydim. İlk gittiğimde okula müdür ile görüştüm odasında. Hoş geldin dedikten sonra ve bir çay söylemesiyle sordu müdür. Yabancı dilin nedir diye. Dedim İngilizce. Müdürün ilk dediği İngilizce dersleri boş geçiyor. Size İngilizce dersi vereceğim. Bir şey diyemedim. Verme diyemedim. Ben de İngilizce What is your name düzeyinde. Okul Kayseri merkezde olmasına rağmen şeker minibüsü 20 dakikada bir, ambar dolmuşu yarım saatte bir vardı. Gelişlerde ayakta gelirdim okula çoğu zaman şeker dolmuşu ile. Ve dolmuştan indikten sonra bir 10 dakika yürürdüm. Ambar dolmuşu okulun karşısındaki Boğaz Köprü yolunda bırakırdı. Dolmuşçular kısa sürede tanıdı. Geliş gidiş saatlerimi öğrendiler. Nereden binip indiğimi de.
İlk kaldığım yer öğretmen eviydi. Daha önce Türkiye Öğretmenler Sendikası, Türkiye Öğretmenler Derneği binası olan 12 Eylül darbesiyle kapatılmıştı bunlar. Binaya el konulmuş. Ben de orada kaldım. İlk 20 gün Kayseri Öğretmen Evi'nde. Sonra ev tuttuk iki öğretmen arkadaşla. Toplamda 3 kişi kaldık evde. Okula 5 dakikalık yürüme mesafesinde. Kayseri'de ev kiraları yıllık peşindir. Bir yıllık verilir. Bir yıl boyunca ev senindir. Eve taşınmış. Hem de okula yakın eve. Dolmuşçularla artık sadece cumartesi, pazar görüşüyordum. Kayseri merkeze giderken. Kayseri'nin merkezinde kale vardır. Selçuklu Türk Devleti eserleri daha çoktur. Kayseri şehir adını Roma Bizans İmparatorlarının kullandığı ünvandan, sandan geldiği söylenir. Kayser'dir o ünvan. Suyu bol ve soğuktur. Erciyes hemen yanında, başı karlıdır. Erciyes'ten önce Talas, sonra Tekir Yaylası, Erciyes'in diğer yakası, arkası memleketim Develi'dir. O zaman dedem ve abam, büyük annelere aba deriz, hayattaydılar. Halalara da ade deriz. Kadasını alırız küçükleri severken. Sevgi sözcüğüdür kada. Uğursuzluk, bela alma anlamındadır. Hafta sonları 2 haftaya bir Develi'ye gider, dedemde, bana ismini verende kalırdım. Pazartesi sabah erkenden kalkar, Kayseri otobüsüyle gelirdim okula. Okulun karşısından geçerdi Develi otobüsü. Hemen iner okula yürürdüm. Okulda haftalık ders saatim 54 saatti. 8 saat kadar iki ayrı sınıfa aynı anda derse girerdim. Atölyelerde öğrencileri bırakır, teorik derse çıkardım bir üst kata.
Öğrenciler iki atölyede, torna atölyesinde ve freze atölyesinde çalışırlardı. Okulda, bölümde, tesviye bölümünde 5 öğretmendik. En tecrübelisi 6 yıllık olmasına rağmen son sınıflar, o zaman 11. sınıflar bana verildi. En tecrübesiz öğretmene en bilgi gereken sınıf verildi. Benden 3 yaş büyük öğrencim vardı o sınıfta. Sınıf mevcudu 26 kişiydi. Bu yaşı büyük öğrencimin babası Almanya'da olduğu için çocuk sayısına göre sosyal destek mark alıyormuş Alman devletinden. Ondan dolayı ilkokuldan sonra Uğur bir yıl kalmış, bir yıl geçmiş. Çift dikiş yapmış tüm sınıfları. Mezuniyeti bana kalmıştı.
Gesi bağlarında dolanıyorum.
Yitirdim yarimi, aman aranıyorum.
Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum.
Gel otur yanıma, hallerimi söyle.
Halimden anlamaz, ben o yâri neyleyim?
Halimden anlamaz, ben o yâri neyleyim?
Gesi bağlarında üç top gülüm var.
Ey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var.
Ey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma garip anam beni dağlar ardına.
Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
Gesi bağlarının gülleri mavi.
Ayrıldım yarimden, aman gülmeyim garip.
Ayrıldım yarimden, anam gülmeyeyim garip. Yardan ayrılanın olur mu hali?
Gel otur yanıma, hallerimi Halimden anlamaz, ben o yâri neyleyim?
Halimden anlamaz, ben o yâri neyleyim?
Gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim.
Halimden anlamaz, ben o yâri neyleyim?
Halimden anlamaz, ben o yâri neyleyim?